Test aracımızda Golf yüz yetmiş. Senin tabirinle sonuçta motorun içinde benzin giriyor. beş yüz litre motor vardı.
Tabii aynen. O da turbo aynen o da ha, bir dört motora göre iyi.
iki yüz yirmi beş beygirdi.
Bunun C C biraz daha yüksek olsaydı tabii hissiyat.
Ama tabii şimdi belirtmek isterim yani on beş bin T L harcanmış ama Golf G T bugünkü test aracı. Bu Range Rover'ı kullanmak keyifli mi? Ne diyorsun?
Keyifli. Sen konfor üzerine yapılmış bir araba zaten. Sen yukarıdan yukarıdan yaylana yaylana gidiyor.
Sadece asfaltta mı yoksa arazide de başarılı mı sence?
Arazide de başarılı. Şu arabaya göre arazide daha iyi. Çünkü sürekli dört çarpı dört özelliği var.
Hı hı.
O yüzden çekişten dolayı arazide başarılı. Bir de şey olduğu için zaten körüklü olduğu için indirebiliyorsun, kaldırabiliyorsun. Arazi için daha başarılı oluyor. Yani kullanma sürüş özellikleri fazla işte. Çamurda, kumda, karda.
Hı hı.
Şimdiki arabaların çoğunda olmayan özellikleri var.
Arazi çeşidi fazla.
Aynen öyle. Sürüş modu hani bir iki seçenek değil. Bir sürü sürüş modu var.
Diğer arabalara göre binek olsun ya da Jeep olsun ya da S U V olsun konforu iyi ama biraz fazla sallıyor. Herhalde konforu o şekilde sağlamış oluyor değil mi?
Yani körüklü olduğu için diğerlerine göre tabii körüklü olduğu için bir de diğerlerine göre salınımı daha fazla.
Şimdi diğer binek arabalarda
Yani biraz daha böyle esniyor. Ama tabii şöyle baktığında içeriye motor sesi olsun, yol sesi olsun çoğu arabaya göre daha az yani sessiz kalıyor. Yani daha sürüşü daha keyifli hale getiriyor.
Aynen.
Bir de kör noktası olmayan bir araba. Yani sağın, solun, önün her yeri rahat görebiliyorsun yukarıda olduğun için bayağı.
Harman Kardon da vardı değil mi bu arabada?
Aynen, bunlar da standart zaten, ses sistemi parmaklarla.
Hı hı.
Bir de şey yani e, hep boş araba yok bunlarda. Hepsi dolu zaten. Öyle yapılmış çoğu. Ya üç bin motor olmasına rağmen yakıtı da yani çoğu araca göre iyi.
Normal değil mi?
Yani ortalama yedi buçuk ile sekiz arası şehir içinde dolaşıyor. Normal ortalama karma yakıtta.
üç bin motor V altıya göre bence yakıtı ideal.
Ya aynen öyle.
Hani binilemeyecek gibi değil.
Aynen öyle. Yani alt yok değil. Yani üç bin motor olup altı silindirli bir motor.
Hı hı.
Bugün yani şu anda bu sekiz litre iki bin motor yapıyor zaten.
Şimdi Range Rover Sport H S şu anki aracımız.
Aynen.
Ee, bunu normalde ha, yakıt olaraktan tamam sekiz, sekiz buçuk, dokuz litre, hatta on litre olsun şehir içi binilebilir yani çoğu normal arabalara göre.
Evet.
Peki bakım konusunda ne diyorsun?
Bakım konusunda da o kadar büyütülecek bir şey yok. Normal küçük bakımı zaten bin ile bin iki yüz lira gibi bir şey tutuyor.
Hı hı.
Bunlarda yakıt filtresi pahalı. Yakıt filtresi tek başına dört yüz lira falan tutuyor. O olmasa zaten hani o kadar bir bakımlık bir şeyi tutmuyor. Yakıt filtresi sadece bunlarda çok pahalı. Ondan dolayı yani e, yüksek, hani bin iki yüz gibi bir rakam çıkıyor.
Hı hı.
Yoksa o kadar bakımı büyütülecek bir şey yok bunda.
Evet arkadaşlar, daha önce e, Ford Focus'u küçük bir bakıma getirmiştik. Bu sefer de Range Rover Sport H S'ye üç bin T D V altı aracımızı getiriyoruz. Bir bakım değil de e, bir baktıracağız. Hani neyinde ne var ne yok. Bir kontrol olacak. Evet. Golf G T bugünkü test aracımız kendinden habersiz şu an. Bu da bizim boğa. Evet arkadaşlar. Yine sanayi günlüklerinden merhaba. Ee, bugün Range'i getirdik. Ufak bir bakım, kontrol yaptıracağız. Yine araya sıkıştırdığımız bir test aracımız var. Onu da size şöyle göstereyim. Golf G T yüz yetmiş beygir olan. <clears throat> Bir fırsatını bulursak bunu da çekeceğiz.
Evet, bugün araya sıkıştırdığımız test aracımızda Golf. yüz yetmişlik bir Golf. Evet arkadaşlar, şu anki e, test aracımız Volkswagen Golf G T.
Şu anda şeye bak. Önde turbo ibresi de oluyor bunun. Bak şurada. Dur bir dakika. Şimdi şuradaki şöyle göster bak. <laughs> Turbolu olduğu için biraz sağlam sarsar.
Aynen.
Hararet ibresi yok. Onun yerine turbo ibresi var. Ama oturma pozisyonu, frenler iyi.
İyi, koltukların yapısı falan da güzel.
Aynen bak şöyle hoş şöyle
Şöyle otomatik. Bunlar altı ileri değil mi?
altı ileri ilk D S G. Bunlar tam otomatik ama.
Hmm.
Ondan zaten akım verişi şey geçenki Seat'a göre belli, hemen yapıştırıyor.
Bunlardan sonra yüz altmış beygire düştü diye biliyorum. Bu, bu şimdi e, bu araç yüz yetmiş mi?
Yok, bunun, bu yüz yetmiş, bir dört yüz yetmiş.
Bunlardan sonra mı?
Bundan, bunun bir de bir dört yüz kırkı var.
Hı hı.
Normal Golf. Bu G T olanı yüz yetmiş beygir. Bundan sonra bir dört yüz yirmi ikiye düştü zaten. Tek zip. Bir de yüz elliye yaptı.
Hmm.
Bir yüz ellilik var, bir yüz yirmi ikilik var. Ama bu yüz yetmişler kalktı. Bunlar sayılı. yirmi otuz tane ya var ya da yok.
Hı hı.
Şeyde yani İstanbul için diyorum. Ama şöyle baktığımızda
Ama oturuş pozisyonu olsun, kullanması sanki keyifli yani, spor araba.
e, spor araba. Yani şöyle bakıldığında güzel yani. E S P var. Bak böyle spor şu şekilde. Direkt normal şey D S G'ninkinin ilk zamanı gibi.
Hı hı.
Direksiyonu falan sert.
Oo. Yapıştırıyor da.
Yapıştırıyor. Bildiğin şey yok bunda. Ee, kompresör destekli falan değil. Direkt ana turbo yani.
Değil mi? Turbo basınçta.
Tabii. Aynen öyle. Bak şimdi.
Yapıştır bakalım.
E S P yanıyor ya. Oo, Mercedes <laughs> affetmem.
Affetmeyeceğiz de o da affetmiyordu. Sonra
İbrenin gidişine baksana.
sorma ya.
Yani tam bir şey yani. Spor araba. Şöyle hani çoğu arabayla şey yapabilecek konumda.
Yol tutuşu falan da iyi yani, o kadar bir şey değil.
Aynen, yol tutuşu da iyi. Gidişi de güzel yani. Yığılma yok.
Yok, yığılma yok ve algılaması da güzel bak.
Aha.
Yani yüksek hızda bile süper bir algılayıcısı var.
Aynen. Hani şeyle e, kıyaslama olmaz ama hani bir önceki test aracımızda Seat Ibiza'da bir ikide kıyaslama olmaz ama bunun şanzıman tepkime oranı iyi.
Daha iyi ve yol tutuşu da ona göre iyi. Şimdi onda bir de pres yay vardı. Onda da anlayamıyorsun. Mesela bu araba orijinale göre iyi.
Tabii.
Dikkat ettiysen arka tutuyor, ön yaylanıyor bunda.
Ya bu, bu araba tamamen stok.
Aynen, bu tamamen stok.
Ha, diğeri biraz e, yaylarla dediğin gibi oynandığı için.
Bir de çok oynanmış oldu ondan dolayı. Mesela bak şu anda bak turbo basınca nasıl?
Aynen.
Şöyle şurada bir bakalım hemen. Bunda launch kontrol oluyor mu bilmiyoruz ama bir deneyeceğiz. Yani kesiyor gibi ama turbo ibresi full basıyor şu anda.
Aynen. Yani bu arabayı kullanırken e, rahat duramadığın gibi kayıt filan da yapmaman lazım.
Rahat duramazsın bunda.
Şu an ben video çekerken zorluk çekiyorum yani.
Tabii.
Zor oluyor. Bunun keyfini çıkarmak istiyorsan e, her şeyi bırakacaksın. Kendini dışarıdan soyutlayacaksın. Arabaya vereceksin kendini.
Tabii. Bunda değişik şey var. Mesela bak alt devirlerde turbo yok. Şu anda iki bin iki yüz devir gibi gidiyorum.
Hı hı.
Turbo e, sıfır bir sıfır iki bar tarzında çalışıyor mesela üç bin devire kadar. Ama üç bin devirden sonra turbonun net devreye girdiğini zaten hissettiriyor.
Evet.
Normal giderken bile bir anda zaten hemen geriye doğru yapıştırıyor insanı. Mesela bak şöyle e, turbo zaten hani şu anda turbo acayip şey.
Aynen, koltuğa yapıştırıyor, hissettiriyor yani ya.
Dalgalı yani.
Heh.
Hissiyatı falan aşırı hissettiriyor bak.
Aynen, sese bak.
Yani bildiğin şey, nasıl diyeyim sana, hani böyle iki bin beş yüz üç bin motorun turbolu araçları gibi, yarış arabaları gibi.
Tabii tabii, içeri, içeriye verdiği o ses, o haz da çok iyi ya.
Ya bak şimdi mesela şu anda normal ikinci vites ve yapıştırıyorum. Şuna <laughs> bak.
Oo.
Baksana çok iyi ya. Ama ne kadar olsa turbolu bir araç şu an. yüz yetmiş beygir.
Tabii yani bu sonuçta turbosu e, büyüklüğüyle ve hani kompresör destekli bir araç değil yani ve benzinli doğru.
Yani benzin, benzinli bir araç.
Hani L P G yok.
Senin tabirinle sonuçta motorun içinde benzin giriyor.
Tabii aynen öyle yani. Benzin girdiği zaman da tabii bu hareketi yapmak zorunda, bir de turbolu. Ama şöyle bir şey var, bu arabayla normal gidemezsin işte.
Aynen.
Bu arabayla yani gördüğün gibi
Zaten bu arabayı kullanıyorsan ya da bu araba sahibiysen e, yakıtını düşünmeyeceksin.
tabii yani rahat duramayacaksın.
Çünkü rahat duramayacaksın ki.
Ee, Ondan dolayı hani yakıt.
Yani sürekli insan ister istemez kısa mesafe bile olsa e, ayağını gaz pedalına böyle basıp çekesi geliyor. Basıp çekesi geliyor.
Aynen öyle yani. Bir de şey, turbo devreye girdiği an insan daha bir hoşuna gidiyor.
Aynen.
O yüzden sürekli gazla oynuyorsun yani. Rahat duramıyorsun o yüzden.
Hatırlıyor musun? Hani daha önce şey yapmıştık, gerçi onu şey yapamadık da videoya dönüştüremedik de Ford Focus S D vardı. Sen diyordun ya hani kamçılıyor resmen arkadan.
Evet. O da aynı şekilde. Onda da hem mesela o da şimdi iki bin beş yüz beş silindirli motor.
Ha, gerçi o da ha aynen aynen.
O bunun hani bu biraz daha soft kalıyor tabii onun yanında da o bildiğin ama gerçekten onda kamçılıyor gerçekten.
O zaten ha iki bin beş yüz motor vardı. iki bin beş yüz litre motor vardı.
Ve o da turbo aynen o da turbo üniteye sahip ve full hani şeydi e, sıfır bir hani bir barları bir nokta üç barları gören bir turbosu vardı.
iki yüz yirmi beş beygirdi. Aynen.
Bunu şu anda sıfır yedi sıfır sekiz bar görüyor bu.
Aynen. Aynen doğru. Ona rağmen çok hissiyatı çok iyi ya.
Tabii yani ha, bir nokta dört motora göre iyi. Bunun C C biraz daha yüksek olsaydı tabii hissiyatı daha fazla olurdu.
Bu e, Volkswagen bu yüz yetmişliği niye iptal etti? Motorla ilgili bir sıkıntı mı yaşadı bunlarda?
Bunların bunların tabii motorla ilgili bir sıkıntısı var. Bunlar silindir kapakta zamanla subap kaçırıyor.
Hı hı.
Subaplar yani lastikleri hemen deforme oluyor. Subaplar kaçırmaya başlıyor. Ee, ondan dolayı hani sıkıntı olmaya başlıyor bunlarda.
Aynen.
Ve bu işleme girdiğin zaman hani komple silindir kapağı sökülüyor. Komple subaplar değişiyor. Varsa ya çünkü küçük sisili motor olduğu için her ne kadar e, ben sakin gidiyorum desen de araba sonuçta turbo destekli ve bastığın yerler oluyor. E, doğal olarak hani sağını solunu yorabiliyorsun, aşındırabiliyorsun.
Hı hı. Aynen.
Ama şöyle bir şey var. E, araba yüz kırk yedi binde mesela bu araba. Buna işlemler yapılmış. on beş bin lira gibi bir rakam tutmuş.
Hı hı.
Silindir kapak vesaire değişmesi gereken fazladan yani bir daha ileriye sıkıntı çıkarmasın diye her şey değişmiş. Mesela yüz kırk yedi bin, e, bir yüz kırk bin daha gider şu anda.
Değil mi? Aynen.
Bir sıkıntı çıkarmaz. Ama kullanmaya bağlı dediğim gibi.
Ama tabii şimdi belirtmek isterim yani on beş bin T L harcanmış ama bu e, bizim ustamızın harcadığı bir rakam.
Tabii bu keyfi yapılan, bu
Hani bunu dışarıda ha dışarıda mesela belki yirmi bin belki yirmi beş bin de olabilirdi.
tabii bu ama keyfi yapılan bir şey. Nasıl keyfi? Ee, subapların hepsi değişmiş. Belki değişmesi gerekmiyordu ama güven açısından değiştirilmiş.
Hı hı. Aynen.
Bu ustamızın hani kendi kullandığı arabası olduğu için değiştirmiş.
Aynen.
Ee, subap lastikleri değiştirilmiş. Komple mesela zincir değiştirilmiş.
Hı hı.
Bunlar kendi bineceğim diye değiştirdiği şeyler. Tabii biz dışarıda yaptırsak bunu yirmi bin liradan olmaz hani aşağıya.
Yani.
Ama işçilik vesaire vermediği için ustamız kendisi sadece on beş bin liraya yedek parça olarak mal etmiş.
Aynen. Ama şehir içinde zevkli kullanılabilecek bir araç yani.
Tabii.
Şimdi geldik servise. Ee, farklı bir servise geldik bu sefer. Şöyle komple Land ve Range'in olduğu bir servis. Maslak'ta. E şimdi biz bakalım. Burada ufak tefek şeyleri göstereceğiz. Mehmet ustamız da burada. Mehmet, bizi hep paranın olduğu yerlere getiriyorsun. Bilmem farkında mısın ya?
Ha, aynen aynen.
Baksana hep para akıyor şurada.
Milyon.
He, milyonlar burada.
Şey yaptım, çıkarıyorlar.
He, tamam.
Ha, gelin.